Yeni transferleri anlattığımız Ben Kimim serimizde bugünkü konuğumuz Fenerbahçe'nin yeni transferi Min Jae Kim. Kulüpten yapılan resmi açıklamaya göre bin dokuz yüz doksan altı doğumlu futbolcuyla görüşmeler başladı. Videomuza geçmeden önce abone olarak veya videoyu beğenerek destek olmayı unutmayın. on beş Kasım bin dokuz yüz doksan altı yılında Güney Kore'de dünyaya gelen Min Jae Kim, şu anda yirmi dört yaşında olan defansın stoper bölgesinde oynayan sağ ayaklı bir futbolcudur. Güney Kore'deki futbol hayatından sonra Burak Yılmaz'dan da hatırlayacağınız Beijing Guoan'a beş milyon euro bonservis ödenerek transferi yapıldı ve dikkatleri üzerine çekmeye orada başlamıştı. Bir dönem ülkemizden Galatasaray'ın da listesindeydi. Sonradan vazgeçildi. Şu anda da Portekiz'den Porto dört yıllık bir kontrat üzerine teklifini yapmış ve Fenerbahçe ile yarışa girmişti. Koreli stoperin saha içi performansına bakacak olursak defansif olarak iyi bir oyuncu olduğundan bahsetmek lazım. Pozisyon almaları yerinde, dayanıklılık, hız ve zıplama gibi iyi özelliklere sahip. Ayaklarına hakim olan, iyi pozisyon alabilen, bu sayede de hareketlerini olumlu kullanabilen Asya'dan çıkacak en iyi stoper olduğu düşünülüyor. Yeni bir Szalai etkisi yaratması beklenen oyuncu, Szalai'den sadece iki santimetre kısa. Vitor Pereira'nın da Fenerbahçe'ye gelmeden önce Çin'de çalışıp bu oyuncuyu izlediğini ve buna rağmen istediğini düşünürsek iyi bir yatırım olacaktır. Gerek bünyesi gerek yapısı sebebiyle de lakabı canavar olan bu futbolcunun ne göstereceğini hep birlikte izleyip göreceğiz. Tek sıkıntısı henüz Asya dışında oynamamış olması. Fenerbahçe tarihindeki ilk Güney Koreli futbolcu da yine kendisi olacak. Peki sizin bu transfer hakkındaki görüşleriniz nelerdir? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Videoyu beğenerek veya abone olarak destek olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.